Asker bir adım daha yaklaştı ve beni omzumdan iterek korkuluklara yapışmam için zorladı. Kitabı bulacaklar. Sonra ne yapacaksınız? Biliyor musun, ben çok aptalım. İleriyi düşünmüyorum. Adam iğrenç bir şekilde gülümsedi. Seni bir dalganın götürdüğünü gördüğümüzü söyleriz. Halbuki yardım etmek için o kadar çok uğraştık. Elini omzuma koydu. Beni tekrar itmek üzereydi. Son bir kez. Hey, orada ne yapıyorsunuz? Greg, tam zamanında geldin. Askerler hemen uzaklaştı ve adamın eli omzumdan kayboldu. Şu kızın kafası karışmış. Yardım etmek istedik. Greg yaklaştı. Dikkatlice önce bana, sonra adamlara bakarak kaşlarını çattı. Yalan söylediklerini anlaması için bir bakış yeterliydi. Greg kararlı görünüyor. Ama adamların sayısı fazla. Eğer çatışma büyürse onu denize atmaya çalışabilirler. Greg'i kolundan tutup sakinleştirmek istedim. Ama o farkına varmadan tehditkar bir şekilde askerlere doğru yürümüştü bile. Sakin görünüyordu. Hatta fazla sakin. Ancak yeteneklerine bu kadar güvenen insanlar kötü bir sonucu hayal bile edemeyecekleri zaman böyle olurlar. En çok sizin gibi yaratıklardan nefret ediyorum. Yeryüzü sizi nasıl taşıyor? En kötüsü de acı ve korkudan başka bir şey bilmezsiniz siz. Vay, şu kahramana bak sen. Biz 3 kişiyiz, sen yalnızsın. Ağzından çıkana dikkat et. Beni iten askeri yakasından yakalayan Greg onu sert bir şekilde aşağı çekti. Öyle ki herif demir zemine düştü ve acı verici bir şekilde burun köprüsünü vurmuş oldu. Diğerleri arkadaşlarının arkasında durmaya bile çalışmadan geri çekildiler. Şiddetten nefret ediyorum ama sizi biraz eğitmem gerekiyor. Greg adama baskı yaparak başka birinin elini büktü. Asker inledi. Unutma, küstahlaşırsan payına düşeni alırsın. Benden değil başkasından. Her zaman birisi olacak. Anladın mı? Şaka yapmıyorum. Bu önemli. Asker cevap vermedi ve Greg onun kolunu daha da büktü. Öyle ki bir çıtırtı sesi duyuldu. Hayır hayır lütfen, her şeyi anladım. Umarım öyle. Greg ayağa kalktı. Bunca zamandır kenarda duran askerler arkadaşını adamın ayaklarının altından alıp sürükleyerek götürdüler. Nasılsın? Greg yanıma geldi ve atkıyı çözmeme yardım etti. Teşekkür ederim. Gemi birden yana batmaya başladı ve biz de raylara doğru kaydık. Lanet olsun, acele et. Greg elime uzandı ve ben elimi ona uzattım. Elimi yakalayan Greg birkaç adımda daha yükseğe tırmandı ve beni duvara yaslayarak dalgadan korudu. Su sıçramaları sırtına çarptı ve beyaz buzlu köpük ayaklarımıza kadar gelip ardından hızla geri çekildi. Arkamda asılı duran lambanın kırmızı ışığı Greg'in yüzünü aydınlattı. Dalgalar yine eskisi gibi istikrarlı bir şekilde yan tarafa çarpıyordu. Adam sırf bana baktığı için birdenbire gülümsedi ve ben de ona yanıt olarak beliren gülümsemeyi nedense tutamadım.
Bunu görünce güldü ve beceriksizce burnunu kaşıyarak başka tarafa baktı. Bu çok tuhaf. Greg ellerini ceplerine koydu ama uzaklaşmadı. Burada tek başına ne yapıyordun? Uyuyamadım. Dalgalara kapılmamak için mi elini bağladın? Başımı salladım. Bana bakan Greg tekrar gülümsedi ve başını aşağı eğdi. Aniden yumruğuyla ağzını kapattı ve gergin bir şekilde güldü. Nedir bu? Neden hala gülümsüyorsun? Nasıl bir aptala benzediğimi anlamaya çalışıyorum. Keşke bunu görmeseydin. Ama benim de onlar kadar dengesiz olduğumu düşüneceksin. Greg tatlıydı, neredeyse utangaçtı. Ancak lambanın gözlerine yansıyan kırmızı ışığı bu tatlı görüntüye tam olarak inanmama izin vermedi. Greg'in içindeki gizli tutkuyu vurguluyor gibiydi. İkna edici ve ısrarcı bir şövalye olabilirdi ama aynı zamanda nasıl baştan çıkarıcı olunacağını da biliyordu. Ama şimdi yanımda büyüleyici bir gülümsemeye sahip sıcakkanlı ve dürüst bir adam vardı. Bir şey söyle, yoksa önümüzdeki koca bir hafta boyunca olanları düşünüyor olacağım. Aslında beni gerçekten kurtardın. Farklı bir sonuçla başladıkları işi bitireceklerini düşünüyorum. Bu yüzden çok minnettarım. Ayrıca o askeri sıkıştırdığında tatmin oldum. Bu pislik hak ettiğini aldı. Vay be, ne kadar çok duygu var. Buz kabuğunun arkasında bir sürprizin saklı olduğunu biliyordum. Sustu. Bir süre sessizce dalgaları dinledik ve sonra Greg tekrar konuştu. Adam imalı ve alçak sesle konuştu. Buraya kitap hakkında endişelendiğin için geldin değil mi? General doğruyu söyledi. Kendini suçlamana gerek yok. Senin ve onun güvenliği bizim sorumluluğumuzdur. Greg, Nikon'u benden alırken ben orada öylece yattım. Onu durdurmayı denemeye bile gücüm ya da cesaretim yoktu. Umarım şu anda ciddi değilsindir. Hala hayatta olman bir mucize. Yine sustuk. Yukarı baktığımda Greg'in sise baktığını fark ettim. Nick'in hain olduğunu mu düşünüyorsun? Aslında bunu adlandırmanın başka yolu yok. Ama onun kendi nedenleri olduğuna inanmak istiyorum. Ama derinlerde bir yerde Nick'i kırdığımızı anlıyorum. Üstelik sevdiğim birini daha kurtaramadım. Bana üzüntüyle bakan Greg zorla gözlerini başka tarafa çevirdi ve ellerini ceplerinin derinliklerine soktu. Sanki yaklaşmak istemediği için deli gömleği giydirilmiş gibiydi. Desteğe ihtiyacı vardı ve ben onun içindeki değişiminden korkuyordum. Tarikattan sonra döndüğünde Nick artık eskisi gibi değildi. Başına gelenler hayata bakış açısını değiştirdi. Bir bakıma hepimizin tanıdığı Rick, Rodkov'da ölmüştü. Bu söylediklerimi şimdi duysa, sadece vicdan azabını susturmak ve gerçeklerden kaçmak için güzel sözler olduğunu söylerdi.
Kitabın kaybolması benim suçum değilse Nick'in kendi yolunu seçmesi de senin suçun değil. Adam üzgün bir şekilde gülümsedi. Kendini hiçbir zaman affedemeyeceğini biliyordu. Ama belki de sözlerim boynundaki pişmanlık ilmiğini biraz gevşetmişti. Hey Greg. Bana tekrar bakmasını sağlamak için ona seslendim. Bana bu kadar şefkat gösteren birinin kendini boşuna suçlamasını istemiyordum. Üzgünüm ama kendini gömüp cesaretinin kırılmasına izin veremezsin. Sen bile umudunu kaybedersen geri kalanı ne olacak? Greg bana dikkatlice baktı. Biraz daha yaklaştı ve dudaklarını hafifçe araladı. Bana doğru kelimeleri bulmuşum gibi geldi. Bu yüzden ona doğru ilerledim. Daha güvenli ve hızlı konuştum. Evet, hepimiz tuzağına düştük. En iyisine inanmak istiyorum ve bazı nedenlerden dolayı bu. Sen yanımda olduğunda en iyi sonucu verir. Ve biliyor musun? Adam aniden sözümü kesti. Sesi yumuşak geliyordu. Lane, kötü ya da kaba bir şey söyle. Neden? Çünkü her an senden daha çok hoşlanmaya başlıyorum. Ya. Yutkundum. Nedense soğuk güverte havasız ve sıcak olmaya başlamıştı. Bu kötü mü? Sen söyle. Bu çizimleri çok çok güzel ve bu çizimi gördükten sonra bu sahneyi çok merak etmiştim. Ancak şimdi okuyoruz. Başını eğdi. Dudaklarıyla dudaklarıma dokunur gibi oldu. Bana onu itmem için zaman verdi. Tamam, bu kısmı seslendirmeyeceğim.
Bu rotada Lane çok insani geldi bana. Özellikle Greg'le öpüşürken içinden geçenler, normal bir insanın isteyeceği şeyler. Diğer rotalardan farklı gibi. Senin yanında kendimi hiç kontrol edemiyorum ve nerede olduğumuzu unutuyorum. Yakayı çeken Greg yavaşça boynumu öptü. Yumuşak dudaklarının dokunuşu içimi alt üst etti. Aa, bittiğini düşünmüştüm sahnenin. Üstümüzde konuşmalar duyuldu ve ardından yakınlarda demir basamaklar gıcırdadı. Greg hiçbir şey duymuyor gibi görünüyordu. Bu yüzden önce zorla kendimi ondan uzaklaştırmak zorunda kaldım. Birisi geliyor. Greg isteksizce geri çekildi. Alnını alnıma bastırıp parmağıyla dikkatlice dudaklarımın çerçevesini çizdi. Beni seçmeyeceğinden korkuyordum. Cevap vermeden gülümsedim. Sözleri içimde bir şeye dokundu. Kabil'le olan öpücüğümüzü hatırladım. Ne? Ay. Bu rotada herkesi götürüyordum <laughs> başta başarı için. Öğrenecek. Kabil her şeyi öğrenecek. Hangisinden daha çok korktuğumu bilmiyordum. Ölümsüzün desteğini <laughs> kaybetmekten mi yoksa Grey'i soğutmaktan mı? Yere baktığımda dondum kaldım. Boğazıma kadar tiksintiyle doldum. Kendime, öptüğüm adamlara, dünyaya karşı. Haydi seni kabine kadar bırakayım. Elimi tuttu. Şimdi seninle her zamanki gibi konuşmak çok tuhaf. Sana sarılmak, kollarını omuzlarıma dolamak istiyorum. Atlatacağına inanıyorum. Greg sevimli bir şekilde gülümsedi ve beni ileri götürdü. Sen ve Greg duygularınızın içinde tamamen kaybolmuştunuz. Ona direnmek imkansız. Greg beni girişte bıraktı ve gitti. İkinci katın korkuluklarına yaslanarak aşağıya baktım ve onun odasına girişini izledim.
Kamerasına ulaşan adam bana el salladı ve içeri girdi. Ve sahne burada bitti arkadaşlar. Bu bölüm bir sahne daha var, ona geçeceğiz. Sürekli dalıp tekrar uyanıyordum ve sonunda uyuyup bir rüya gördüm. Ana hatları bulanık olan bilinmeyen bir odada loş bir kırmızı ışık yanıyordu. İçeride hoş, sarhoş edici bir koku vardı. Çarşafların ipek kıvrımlarının serinliğini tenimde hissettim. Vücudumu büyük bir çabayla hareket ettirebiliyordum. Mutluluk noktasına kadar rahatlamıştı. Gerilmeyi reddediyordu. Neler oluyor? Neredeyim? Bilincim bulanıklaştı. Düşünceler tam olarak oluşmadan parıltılar şeklinde dağılıyordu. Hiçbir şey anlamıyorum. Aniden yakınlarda bir hışırtı sesi duyuldu. Başımı çevirdiğimde Ian'ın yatağın yanında durduğunu fark ettim. Evet arkadaşlar. Dimitri ve Kabil hariç herkesin sahnesini bir videoda paylaşmayı düşünüyorum. Umarım yapabilirim. Genç adam birden eğildi ve elini yavaşça saçlarımın arasından geçirdi. Hareketi bana fazla özgür geldi. Dudaklarım seyirdi ama soru sessizliği bozmadan boğazımda bir yere takılıp kaldı. Yüzüme düşmüş birkaç saç telini düzelten adam üzerime geldi. Bakışları beni gerginleştirdi. Ne olduğunu anlamadım ama ortaya çıkan heyecan kalbimin daha hızlı atmasına neden oldu. Uzaklaşmak, dikkatini çekmek için ayaklarımla yatağı tekmelemek istedim. Ama sadece gözlerimi kırpıştırıp adama şaşkınlıkla bakmaya devam ettim. Ne yapıyor? Her dokunuşu hissedeceksin. Karanlığa bakarken devasa bir figürün ana hatlarını gördüm. General ayaklarımın dibine oturdu ve yumuşak yatak onun ağırlığı altında çöktü.
Olan bitenlerin bir rüya olduğundan neredeyse hiç şüphem yoktu. Bez bir oyuncak bebek gibi ipek çarşafların üzerine uzanıyor ve olup biteni izliyordum. Birinin soğuk parmakları gözümün altındaki bene dokundu ve sonra çenemi tutarak başımı kaldırmama neden oldu. Yatağın başında duran meleğin kocaman kanatları ışığı engelliyordu. Bir his yerini diğerine bıraktı. Karnımın üzerine bir el uzandı. Büyük bir avuç içi neredeyse göbeğimin tamamını kaplıyordu. Titreyerek arkama döndüm. Beni yakından izleyen malikane sahibi derin bir nefes almama izin vermedi. Gözlerime inanamadım. Bilinçaltım bu erkeğin görüntüsünden vazgeçmek istemedi. Yanıma birinin oturduğunu hissettim. Nedense hemen kendimi daha güvenli hissettim. Korkma. Gel de sen korkma.